Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 boyutlu kalemin kutu açılımını göstereceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi 3 boyutlu kalemimizden bir kağıt çıkıyor. Bu filamenti biz ayrıca satın aldık. Bu bunun içinden çıkmıyor yani. Bu da 3 boyutlu kalemimiz. Kutuyu açalım. İçinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi İngilizce. Bir paket filament çıkıyor PLA. Bir tane kalem standı çıkıyor. Adaptörü. Ve 3 boyutlu kalem. Şimdi paketleri açalım. Gördüğünüz gibi. Önce şu bize verdiklerini deneyelim. Çıkarıp geliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini ayırdık. Şimdi adaptörün nasıl takıldığını göstereceğiz. Bu adaptörü şöyle. Adaptör girişindeki şuraya takıyoruz.
Ve şu an taktık. Burada PLA yazıyor. Filamentimiz PLA mı ABS mi onu ayarlayabiliyoruz.
Eğer PLA ise PLA'yı seçin. ABS ise ABS'yi seçin.
Bizimki PLA.
Sonra buradan şu yukarı tuşuna basıyoruz. Sonra şöyle derecesi artıyor.
Derecesini ayarlıyor. İlk olarak 190 dereceye kendiliğinden ayarlamasını bekliyoruz.
190'a geldi ve yeşil ışık yandı gördüğünüz gibi. Buradan yeşil ışık yandıktan sonra isterseniz arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz.
Biz 190 derece yapacağız.
Şöyle
filamentini nasıl taktığımızı göstereceğiz.
Filamenti şu filament girişine
şuraya
şöyle koyuyoruz. Sonra şu yukarı tuşuna basıyoruz. Sonra
çekmeye başlıyor. Hızlı çekmesi için bunu hızlı yapıyoruz ve hızlı çekiyor gördüğünüz gibi. Böyle yavaş çekiyor. Böyle hızlı çekiyor. Şu an akmaya başladı. Durdurduk. Şöyle aktı. Gösterelim. Akmasını durdurmak için tekrar buna bastık. Bu önceki kalan filament. Şöyle. Bunu alalım.
Şimdi bir şeyler çizelim.
Biz kağıt üzerinde çizeceğiz. Siz kağıt üzerinde veya normal zeminde de yapabilirsiniz. Fark etmez ama bu kareli olduğu için buna göre dikdörtgen çizeceğiz. Şimdi çizmek için şuna tıklıyoruz ve filament buradan çıkıyor ve o sırada şekil oluşturuyoruz. Gösterelim. Şöyle çıktı. Eğer yavaş ayara aldıysanız filamentin çıkmasını bekleyin ve hızlı hızlı ilerlersiniz yavaş ayarda. O zaman olmaz. Yani o zaman arada bir boşluk olur. Çizmek için ilk olarak şu tuşa bastık. Sonra durdurmak için de tekrar o tuşa basıyoruz ve duruyor.
Arkadaşlar buradan hızını ayarlıyoruz. Yani şöyle mesela hızlı çizmek istiyorsak şu en hızlıyı ayarlıyoruz ve o zaman hızlı çıkıyor filament.
Deneyelim onu.
Şöyle. Şöyle. Bayağı bir hızlı çıktı. Buradan orta, yavaş. Yani hızınıza göre filamentin çıkışın hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ben orta seçeceğim. Hızlı çıktığında hızlıca hareket ettirebiliyoruz. Şimdi filamentin nasıl çıktığını göstereceğiz. Mesela başka bir renkle yapmak istiyoruz diyelim. O zaman şuradan tabii şöyle yapalım. Geri tuşuna basınca çıkıyor. Deneyelim. Çıkarıyor şu an filamenti. Ve çıktı. Çıktıktan sonra tekrar buna basıyoruz ve çıkma işlemini durduruyoruz. Ve bu adaptörü olmadan çalışmıyor. Yani bu şarj ediyor gibi değil de buna bağlı çalışıyor.
Şöyle oldu. Kuruyunca
Çıkaracağız.
arkadaşlar ben hemen bir kare taban oluşturdum. Şimdi buna dik şöyle dik şeyler çizeceğim.
Boy. Mesela makasla da kesebiliriz şu kısmını.
Şöyle gördüğünüz gibi bir tanesi oldu.
Sonra da bu kısmı tam bunun eşit olmadığı için kesiyorum.
Oldu.
Ve kuruduktan sonra yavaşça çıkarıyoruz. Şöyle
Şöyle gördüğünüz gibi küçük bir sandalye oldu. Ayakta durabiliyor. Ben bunun daha küçüğünü de yaptım. Şöyle.
Bacaklarını eşit kesmeniz gerekiyor ayakta durması için.